Sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, şu andan itibaren altmış ikinci yaşı idrak etmeye başlamış bulunuyorum. Ya biz yirmi dört Ocak iki bin on ikide başlamışız seksenlere. Yani nerede? Yani yirmi dört Ocak'ta dokuzuncu yılımızı kutlamış olacağız. Çok acayip bir iş yapıyoruz biz arkadaşlar. Yani e, Türk dizi tarihine baktığın zaman herhalde üç veya dört dizidir bu kadar süren. E, ya bizde mesela e, çocukken girenler büyüdü, oyuncu oldular. Begüm ilk geldiğinde yürümeyi bilmiyordu. Yavaş yavaş burada yürüdü. Sonra okula gönderdik biz onu. Okula gönderdik. Ceyhun'u bulduk ona. Ceyhun'la evlendiler. Şimdi bayağı oyuncu, aile falan oldular. Yani çok acayip bir durum değil mi? Aslına baktığın zaman ben altmış bir yaşımın dokuz yılını burada geçirmişim. Nereden baksan yaşımın altıda biri ya. Az buz değil. Çok önemli bir iş yaptık arkadaşlar. Yapıyoruz da inşallah yapacağız da. Ee, gerçekten işin başından beri bir aile olduk. Ee, içimizden ayrılanlar oldu, tekrar dönenler oldu, e, yeni gelenler oldu. Ama biz aile vasfımızı hiçbir zaman kaybetmedik. Gidenler de bizim ailedendi, gelenler de, yeni gelenler de bizim aileden. E, dolayısıyla ailemiz devam ediyor. Gidenleriyle, e, kalanlarıyla. Maalesef aramızdan kaybettiğimiz abilerimiz oldu. Onlar da bizim ailemiz, devam ediyor. Ee, sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Gerçekten güzel bir işe imza atıyoruz. Ee, imza attık. Ee, burada dediğim gibi, ilk başta da söylediğim gibi, e, ilk başta ilk işi olanlar vardı. Ee, daha sonra onlar oyuncu oldu. Kalfa oldular. Çırak oldular. Ee, ve böylece gidiyor bu iş. Ee, çok güzel bir duygu bunları beraber yaşamak. Ee, şundan emin olun ki e, bakın e, usta oldu demedim. Hiçbir zaman ben kendimi de usta olarak görmüyorum zaten. Çünkü e, öğrenme devam ediyor. E, öldüğün zaman usta olursun bence. Çünkü öğrenme bitiyor o zaman. E, öğrenmeye devam. Benim sizlerden çok çok şey öğrendiğim var. Her gün öğreniyorum. Mutlaka benim, benden de sizin öğreneceğiniz bir şeyler vardır. Ama mühim olan karşılıklı sevgi, saygıdır. E, güzelliktir. E, ben sizin gibi güzelliği aşağı yukarı dokuz yıldır yaşıyorum. Çok çok teşekkürler. Öteki yaşlarımda tekrar kutlamak üzere. Hepinizi tek tek öpüyorum.